Siz ne yaptınız? Siz genç bir kızın cinayetini örtbas ettiniz.
Böyle olsun istemezdik.
Ne senin yüzünü görmek istiyorum, ne de senin yüzünü görmek istiyorum.
Annemle babamı rahat bırak. Ben suçluyum. İnci'yi ben öldürdüm. Dişe diş kana kan.
Sen gerçekten manyaksın.
Sen korkağın tekisin. İnci de bugün sen bu kadar korkak olduğun için öldü.
Kes sesini.
Senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden.
Kes sesini.
Senin yüzünden.
Gerekirse ben girerim bu hapishaneye. Seni kendi ellerimle öldürürüm.
Sen kızınca tıpkı bana benziyorsun.
Kağıt Ev yeni bölümüyle pazartesi Star'da.